Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tercih seçme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bugün tercihimiz Türkiye'nin seksen bir ilinin en iyi kebabını seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Bitlis büryan kebabı mı? Artvin cağ kebabı mı? Bence cağ kebabı. yüzde yüz cağ kebabı. Bol bol etlidir. Gaziantep fıstıklı kebap mı? Mardin derik tava mı? Fıstıklı kebap en başta güzeldir fıstıklı kebabımız. Bartın şapşap köfte mi? Muğla sulu kebabı mı? Bence şapşap köfte demek isterim ben. Denizli, Denizli kebabı mı? Manisa, Manisa kebabı mı? yüzde yüz ben Manisacıyım arkadaşlar. Manisa kebabı. Doğduğumuz memleket zaten. Diyarbakır kavurma dolması mı? Kars piti kebabı mı? Şimdi ikisini bilmiyorum ama kaburga dolması daha güzel duruyor. Bunu seçeceğim mecburen. Antalya şiş kebabı mı? Manisa boğaça kebabı mı? Ben gene Manisa'dan gideceğim arkadaşlar. Memleketimi e, yani es geçemem. Çorum İskilip tepsi kebabı mı? Tunceli mumbar da oy mumbar hiç yemedim, tadına bakmak isterim yani şahsen. Bursa pideli köfte mi? Tokat tokat kebabı mı? Pideli köfte daima iyidir. Güzel. Aksaray tava kebabı mı? Hatay oruk kebabı mı? Oruk kebabını da etli etli güzel olur. Köfte özellikle. Ağrı Abdigör kebabı mı? Adıyaman tava kebabı mı? Abdigar kebabı yok ya, tava kebabı daha güzel duruyor arkadaşlar. Bence o. Batman soğan kebabı mı? Gaziantep Ali Na- Oo, Ali Nazik güzel. Güzeldir Ali Nazik arkadaşlar. Efendim gelelim Bolu kaldirik dolması mı? Bayburt tava kebabı mı? Ee, dolma derim ben ya. Dolma. Aynen. Dolma biraz zordu o benim için. Erzincan kelecoş mu? Siirt büryan kebabı mı? Büryan tabii ki de. Böyle etli etli oluyor. Çok güzel oluyor. Aydın çine köftesi mi? Iğdır saç kavurma mı? Hmm.
Çine köftesi Aydın. Devam ediyoruz. Ankara tava kebabı mı, Niğde Niğde tava mı? Ankara mı desek, Niğde tava mı desek? Hmm, ben Ankara diyeceğim. Mecbur Ankara tava kebabı. Bilecik bıldırcın kebabı mı, Rize tava kebabı mı? Bıldırcın kebabı. Evet, bıldırcın deyince yumurtadan mı yapılıyor diyecektim de alakası yok herhalde. Gümüşhane cazlak kebabı mı? Burdur şiş ke- Oo, şiş kebabı. Kesinlikle Burdur arkadaşlar. Akdeniz yöresi. Hakkari Yüksekova kebabı mı? Hatay kağıt kebabı mı? Yüksekova biraz Adana şeklinde biraz arkadaşlar. Edirne Mutancana mı? Gaziantep közde içli köfte mi? İçli köfte. yüzde yüz. Ama bu daha farklı. Pişiriliyor bu. Erzincan simsim kebabı mı? Kırıkkale keskin tava mı? Üf, ikisini de bilmiyorum ama Erzincan'ı seçeceğim arkadaşlar. Mecbur. En azından küçük lokmaları var. Düzce köftesi mi? Balıkesir Dağar kebabı mı? Of, evet. Balıkesir'de ikinci memleketim arkadaşlar. Ama ben Balıkesir demeyeceğim, köfteciyim arkadaşlar. Mecburen köfte diyeceğim. seksen bir plaka, son plaka. <clears throat> Devam edelim. Elazığ kara kavurma mı, Zonguldak kebabı mı? Kavurmadan gidelim arkadaşlar. Diyarbakır ayvalı kavurma mı? Maraş Elbistan kebabı mı? Vallahi hiç bilmiyorum. Ama bu kebaplı. O biraz meyve. Meyve pek meyveli kebabı belki sevmeyebiliriz arkadaşlar. Zaten sevmem büyük ihtimalle. Elazığ palu tava mı? Gaziantep küşleme mi? Küşleme daha güzel duruyor arkadaşlar. Hiç yemedim ama küşlemeyi seçerdim. Kırklareli papaz yahnisi mi? Maraş tava mı? Maraş tava diyeceğiz mecburen. İzmir çöp şiş mi? Isparta fırın kebabı mı? Çöp şiş tabii ki de. Ee, çok güzel olur. Ardahan Kaz tandır kebabı mı? Yozgat testi kebabı mı? Testi kebabı tabii ki de. Çok iyi gidiyoruz. Devam edelim. Muş hafta direği mi? Şanlıurfa patlıcan kebabı mı? Hafta direği patlıcan ben sevmeyebilirim bazen arkadaşlar. Bazen yemiyorum. Çanakkale patlıcan kapama mı? Ordu Gürcü kavurması mı? Hmm, şimdi burada çok güzel düşünmemiz lazım arkadaşlar. Ben kavurma diyeceğim ya. Vallahi kavurma diyeceğim.
Bursa İnegöl köfte mi Iğdır Boz? Tabii ki de İne köfte ya. Bu ne diyorsun ya? Bursa kebabı mı Kayseri? Uf, sucuklu köfte be. Sucuklu ekmek de güzel olur bu arada. Edirne Elbasan tava mı Giresun Alaca Oğlak kebabı mı? Uf. Ben Oğlak burcu olduğum için Oğlak kebabı derim. yüzde yüz Giresun. Amasya Topuz kebabı mı İstanbul Hünkar Üf, Hünkar beğendi tabii ki de be. Çok iyi ya. Sivas kebabı mı Tekirdağ köftesi mi? Tekirdağ köftesi daha güzel oluyor. Kalem gibi. Aydın çöp şiş mi Hakkari kemikli kavurma mı? Çöp şiş tabii ki. İzmir, Aydın. Bunlar çöp şişte ünlü kentlerimiz. Çankırı güveç kebabı mı Diyarbakır ciğer kebabı? O ciğer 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 babadır. Gaziantep simit kebabı mı? Karaman tava kebabı mı? Simit mi? Simitten mi yapılıyor? Köfte değil miydi o ya? Simitten mi yapılıyor? Bence yeni lezzet denemek lazım. Bence köfte gibi. İsmi simit herhalde. Anlamadım ama bakalım. Yememiz lazım yani. Çanakkale zade kebabı mı? Diyarbakır patlıcan kebabı mı? Zade ben patlıcan çok sevmiyorum. Konya tirit kebabı mı? Manisa odun. Ben gene Manisa'dan Manisa'yı tutuyorum. Manisa, Manisa, Manisa. Manisa güzeldir. Hatay tepsi kebabı mı? Yalova kebabı mı? Tepsi diyelim ya. Güzele benziyor tepsi. Edirne ciğer sarma mı? Trabzon ak Af, Akçaabat köftesi yenmez mi? İkinci köfte Akçaabat. İyi ki İnegöl köftesi. Bu köfteleri yemeniz gerekiyor. Amasya şehzade kebabı mı? Bilecik kuris tepsi mi? O zaman ben Şehzadeler kentinde doğduğum için Amasya da Şehzadeler kenti. Ben Şehzade kebabı derim arkadaşlar. İki şehirde Şehzadeler kenti. Adıyaman dövmeç mi? Elazığ, Elazığ süslü fidoş mu? İsimlere bak. Yani ben ne seçeyim? Hadi Fidos'u seçeyim. İlk, ilkini pek beğenemedim. Görüntü itibariyle. Mersin Tarsus kebabı mı? Kayseri çömlek kebabı mı? Çömlek, e, testi bunların hepsi aynı herhalde. Ama ben Tarsus kebabı diyeceğim buna arkadaşlar. Devam edelim. Gümüşhane Ardasa Siron kebabı mı? Sakarya ıslama köfte. Islama köfte tabii ki de abi. Bu da soru mu ya? Bolu mengan kebabı mı? Kayseri kağıtta pastırma. Ay pastırma da hiç sevmem. Mengen diyeceğim. Mecburen. Mecburen.
Osmaniye Zorkun tava kebabı mı? Karabük kuyu kebabı mı? Kuyu kebabı ya. Bence kuyu kebabı. Ardahan tandır kebabı mı? Of! İskender be, en sevdiğim ya. İskender. Eskişehir balaban kebabı mı? Edirne üf, yaprak ciğer mi? Ay, döner deseydi alırdım da ama balaban kebabı diyeceğim. Döner deseydi, yaprak döner deseydi onu tıklayacaktım. Amasya şıngır kebabı mı? Konya fırın kebabı. Konya'nın lezzetleri güzeldir arkadaşlar. Fırın kebabı. Yemek lazım Konya'da. Batman kaburga dolması mı? Kırşehir tandıra çömlek paça mı? Bu ne ya? Ben gene dolma diyeceğim arkadaşlar buna mecburen. Biraz tavuk da yiyelim, et yiyelim değil mi? Hakkari parmak kebabı mı? Balıkesir sultan kebabı. Parmak kebabı diyeceğim Hakkari. Balıkesir de benim yaz memleketi ama seçemedim yani. Güzel değil. Evet. İzmir tire köfte. Eh abi, İzmir tire köfte tabii ki de. Gözünü seveyim ya. Bu soru mu şimdi ya? Değil. Gümüşhane etli dövme mi? Kocaeli çiğceli kavurma mı? Ben kavurmadan yanayım arkadaşlar. Pilav üstü kavurma güzel olur bu arada. Afyon şiş kebabı mı? Samsun kuzu büryan mı? Şiş kebabı tabii ki de. Çöp şiş, şiş kebabı, bunları yeriz. Erzurum cağ kebabı mı? Şanlıurfa Urfa kebabı mı? Bu sefer cağ demeyeceğim, Urfa diyeceğim arkadaşlar. Güzel oluyor. Adana Urfa diye yemek lazım. Malatya patlıcan kebabı mı? Kütahya küp kebabı. Küp kebabı. Patlıcanı sevmiyorum demiştim zaten. Az seviyoruz. Devam ediyoruz. Elazığ harput kebabı mı? Nevşehir testi kebabı mı? Testi tabii ki de arkadaşlar. Devam edelim. Balıkesir tirit mi? Şırnak seleber kebabı mı? Yani Balıkesir'i seçsem hep nohut var. Az bir et var. Ama seleber kebabında baya bir et var. Bunu seçerim arkadaşlar. Ete ben bakarım, ete. Gaziantep <laughs> değil. Kuyu tandır kebabını mecburen biraz tavuk eti de yemek lazım. Evet, devam ediyoruz. Adana kebap mı? Kars kas kebabı mı? Adana kebap bu soru değil ya. Bingöl tepsi kebabı mı? Kilis kebabı mı? Tepsi kebabı tabii ki de yeriz. Güzel olur. Uşak çömlek kebabı mı? Malatya geleli kebabı mı? Çömlek. Çok güzel.
Sinop yuva kebabı mı? Kırklareli kalın kıyı mı? Hmm, kalın kıyıyı seçelim. Güzel. Evet, devam ediyoruz. İkinci turdayız. Bu biraz daha sıkıntılı. Biraz daha zorlaştı seçenekler. Gaziantep fıstıklı kebap mı? Tekirdağ köftesi mi? Tekirdağ köftesi tabii ki de arkadaşlar. Konya fırın kebabı mı? Şanlıurfa Urfa. Urfa, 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 Urfa. Urfa kebabı güzel olur. Manisa boğaça kebabı mı? Karabük kuyu. Ben Manisalı olduğum için Manisa'yı seçiyorum. Güzel olur bu arada arkadaşlar. Burdur şiş kebabı mı? Şırnak seleber kebabı mı? Şiş kebaptan yanayım arkadaşlar. Akdeniz mutfağına özgü bir yemek kebaptır. Şapşap köfte tabi. Diğerini bile okumaya gerek yok. Oo, testi. Testi testi kebabı tabii ki de. Uf, Düzce köftesi mi ciğer kebabı mı? Köfteciyiz ya. Köfteciyiz. Ciğer de yeriz de en çok kö- köfte tercih ediyorum. Adana kebabı tabii ki de. Ali Nazik tabii ki de. Bir diğerinde içli köfteyi tercih ettik. Bu sefer Ali Nazik dedik. Üf, abi cağ kebabı mı? Balaban kebabı. Cağ ya cağ cağ. Aynen cağ kebabı diyelim biz buna. Çine köftesi Aydın. Evet. Ya abi Manisa kebabı ya. Tabii ki de Manisa. Elazığ kara kavurma, kara kavurma dedik zaten. Kaburga dolma dedik buna zaten. Biraz daha zorlaşıyor arkadaşlar. İskender. Babadır İskender. Kayseri sucuklu köfte. Kayseri'nin de pastırması sucuğu da meşhur. Afyon'un da öyle. Evet, devam edelim. Hakkari Yüksekova kebabı tabii ki de. Oo, İnegöl, İnegöl. Tepsiden daha iyi İnegöl köfte tabii ki de. Devam edelim. Kocaeli Çiğceli kavurma mı? Maraş Maraş tava mı? He, pilav üstü kavurma oluyor zaten. Onu seçerim. Trabzon Akçaabat kebabı tabii ki şey köftesi, kebabı köftesi neyse. Testi Nevşehir güzel olur. Evet. Odun köftesi ben gene Manisa'dan yanayım arkadaşlar. Çöp şiş.
Pideli köfte. Hatay Ordu kebabı diyeceğiz bu sefer. Efendim Gaziantep simit kebabı denemek isterim gerçekten. Şiş kebabı. Bıldırcın kebabı mı Sakarya ıslama? Islama arkadaşlar. Islama güzel olur. Erzincan simsim kebabı mı Gaziantep küşleme mi? Simsim diyeceğim arkadaşlar gene maalesef. Simsim. Çöp şiş tabi, bu soru mu şimdi abi? Çöp şiş. Sit büryan büryan. <coughs> Evet, devam edelim. Tarsus kebabı. Aynen. Oh abi zorlaştı. İyice zorlaştı. Ah ah. Zor oldu şu an. Üf. Şiş kebabı. Çok zorlaştı arkadaşlar. Manisa odun köftesi güzel olur. Biraz pirinçlidir ama güzeldir arkadaşlar. Mutlaka deneyin Manisa'ya geldiğiniz zaman. Akçaabat köftesi tabii ki de. Evet. Sucuklu köfte çok güzel olur. Aydın çöp şiş güzel olur. Adana kebabı güzel olur. Pideli köfte mi Urfa? Bu sefer Urfa diyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet. İnegöl köfte mi? Bu sefer İnegöl. Ünlü çünkü. Devam edelim. Kara kavurma İzmir, İzmir çöp şiş tabii ki de. Tekirdağ köftesi Akçaabat köftesine biraz benziyor arkadaşlar. Yapısı itibariyle. Bursa şiş kebabı tabii ki de. Haydi bakalım. Evet. Simit kebabı demiştik Manisa. Manisalı olduğum için Manisa kebabı diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. İskender tabii ki de abi. Cağ kebabı. Islama köfte tabii ki de. Şapşap köfte bu sefer diyeceğim Bartın. Abi zorlaştı. Dur bakayım. İnegöl köfte. İskender. Urfa kebabı. Sucuklu köfte güzel. Güzel olur arkadaşlar. <clears throat> Akçaabat kebabı.
Ben Manisalıyım arkadaşlar. Manisa kebabından vazgeçemem yani. Islama. Maalesef ıslama diyeceğim burada da. Adana kebap. Güzel olur. Dörde düştü arkadaşlar. Seçenek dörde düştü. Manisa kebabı arkadaşlar. Manisa. Bu sefer İnegöl köfte mi diyelim, İskender mi? İskender diyeceğim arkadaşlar. İnegöl'ü eledik bu sefer. Adana. Sucuklu köfteyi de eledim, Adana. Acılı biraz güzel olur. Urfa tabii ki de Urfa. O da acılı olur. Acılı isterseniz acılı gelir zaten. Manisa tabii ki de. Aynen. Üf, Adana kebap mı? Ur Uf abi. Soruya bak. Adana mı Urfa mı? Ah. Şimdi Urfa tatlı kebap oluyor ama Adana acılı kebap olur. O yüzden Adana diyorum arkadaşlar. Ah, final turu. Zor arkadaşlar. Adana mı Manisa mı? Abi Adana mı desek Manisa mı desek, ne desek bilemedim şu an. Ben Manisalı olduğum için Manisa'yı tıklıyorum arkadaşlar. Ve ne oldu? Güzel. Yani biz en çok Manisa kebabını beğendiğimiz için Manisa kebabı ile birlikte kazandık bu etabı da arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. yedi yüz X P puanı da kazandık. Ee, güzel bir video oldu. Bugün seksen bir ilin yemek lezzetlerini seçtik. Daha çok Ege yörelerine doğru seçtim arkadaşlar. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için zaten sizlerin izlenme oranına göre ben videosuna devam edeceğim arkadaşlar. Böyle seçme, tercih meselelerine devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kendinize şimdilik çok iyi bakın ve hoşça kalın.